İyi gider. Nedir bu? Biz ne izleyecektik?
Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde elli yedi
Abi Amasya. Ben askerim ha burada.
oy aldığı Amasya'da vatandaşlara Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz. on beş
Kasım'da buradayım.
ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya soru bile bir
Şu bakalım Amasya. Adam beni avladı bu arada ya. Amasya seçim sonuçları. Amasya'da yani Alevi bir nüfus vardır orada C H P'ye oy veren ama e, AK Parti'dir yani. yüzde elli yedi buçuk baksana. Amasya'nın merkezi neresi? Burası. yüzde kırk beş AK Parti, yüzde yirmi üç ama yine C H P İYİ Parti iyiymiş ha. Onu söyleyeyim. Bak bu arada Millet İttifakı yüzde otuz dokuz almış. Burada liderler yüzde kırk iki almışlar. yüzde üçlük bir oy gitmiş. Burada da Cumhur İttifakı elli sekiz nokta yedi almış. Erdoğan yüzde elli altı nokta yedi almış. Yine yüzde, yüzde iki şey yapmış. Abi şuna baksana ya. yüzde seksen bir almışlar ya. Abi bu ne? yüzde doksan yedi. Ulan ilçede sadece otuz altı kişi, kırk bir kişi var muhalif. kırk bir kişi var. Bütün ilçede muhalif olan kırk bir kişi var. Burası yüzde seksen yedi. Korku filmi gerçekten.
garip ya. Türkiye'nin şu andaki durumuna baktığımızda. Yani adalet sisteminin ayakları altında olması, eğitimin, e, göç konusu, e, bunlar bir araya geldiğinde yirmi yılın sonrasında Türkiye'nin yirmi yılın gerisine düşmüş olması e, neden açıklıyor sanıyorum ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Ablacığım Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu? Var mı yorumunuz?
Hangisi gelir? Kılıçdaroğlu.
Neden?
E ya yeter artık, ışık gözümüzü kör etti ya. Yeter yani, biraz da değişim olsun. yirmi yıl boyunca denedik. Bir de denemeye, denemek için hani bir sebebimiz olsun. Denemediğimiz biri olsun.
Yok ya.
Daha önce Erdoğan'a mı verdin?
Hiç vermedim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ee, yeter artık da. Bir değişiklik olsun.
Değişiklik istiyorsun.
Değişiklik olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
İşte.
İşte.
Sağ olasın. Sana sorayım kardeşim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden?
Vallahi abi <laughs> fa- bilmiyorum ya, fazla şeyim yok da. Recep Tayyip Erdoğan daha şey iyi gibi geliyor abi bana karşı.
Gibi geliyor
Bu ne biliyor musunuz? Bu iktidarın gücü işte. Yani iktidar olmanın sebebiyle oy alıyor şu anda mesela. İktidar olduğu için, sadece birinci partiyi destekledikleri için Recep Tayyip Erdoğan diyorlar. Şu an bu arkadaş öyle en azından. Bir önceki değil de bu arkadaşın olayı o.
diye.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olsun.
Rica ederim. Hangi kanal abi?
YouTube, Facebook, Magazin Forever.
Devam etsin diyor. Bana ne diyor?
İzlersin. üç iki. Buyurun. Ne yatıyoruz? <laughs> Unuttu sözünü. Seçim anketi yapıyoruz. Gençlerin düşüncesi var mı?
Merhaba en soldaki bayan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Adaylar biliyorsunuz.
Muharrem İnce.
Sen?
Muharrem İnce. Ben Kılıçdaroğlu'ndan yanayım.
Kılıçdaroğlu. Gençler genelde Muharrem İnce diyor.
İşte aklı, aklın yolu bir kardeşim.
Neden?
Ya bilmiyorum ya. O daha çok güven veriyor galiba gençlere. Bir de daha çok yenilikçi.
Aklın yolu bir.
Atatürk'ün yolunda yani, ben en azından öyle düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu değil mi C H P'nin başı?
Hayır canım, Kılıçdaroğlu da öyle.
Bu konularda Rijkaard bir, ben ikiyim.
Ama bilmiyorum, Kılıçdaroğlu'nun sonuçta geçmiş öyle.
Peki son iki Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalsa oy kullanır mısın?
Kullanırım.
Kime?
Kılıçdaroğlu. Yani.
Ben de aynı şekilde. Ben zaten.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani açıkçası yirmi senedir Parti'den hiçbir şey olmadı.
Ben zaten. Ne dinleyelim.
Yani Kılıçdaroğlu'nun bir şeyler başarabileceğini düşünüyorum. Yani umarım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. beş. Oradan iki tane oy alacağım.
Merhabalar, merhabalar.
beş iki. Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu diye soruyoruz gençlerin düşüncesine. Oy kullanacak sanırım.
Oy kullanacağız biz cevap vermiyorum bu konuya.
Sağ olasın. Tamam. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Neden? Memur musun kardeşim?
Recep Tayyip Erdoğan her zaman.
Neden?
Ee, Kılıçdaroğlu gelmiş olsa emekli hiçbir zaman için maaş alamayacak.
Öyle mi?
Ne, neye göre abim?
Alamayacak. Çünkü niye göre? Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bütün iyilikleri adam her zaman kötülemeye çalışıyor.
Neye göre?
Her zaman kötülemeye çalışıyor. Yani şimdi bunu beş yaşındaki bir çocuğa sormuş olsan Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye emin olun diyecektir Recep Tayyip Erdoğan.
Ne der? Uga buga der.
Tabii o kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Ulan beş yaşında çocuk der ki ben bir yaşındayken çocuk bezini yüz liraya alıyordum, şu an dört yüz liraya alıyorum der. beş yaşında çocuk der bunu. Ulan der yüz lira veriyordum, şu an bu bez dört yüz lira oldu. Arada üç yüz lira niye arttı bu kadar der. Yani çocuk bile bunu düşünür, sen düşünemiyorsun. Puh, senin bıyık bırakmış bir de ya.
Tayyip Erdoğan kim ya?
Keseceğim lan bu bıyığı en sonunda.
Ya memleketin ağzını memleket mi kaldı?
Çığlık atarım lan burada.
Kaldı mı?
Anladım abim.
Yok abi, memleket yok.
Amasya halkı genelde Erdoğan diyor.
Hayır abicim. Erdoğan diye bir olay yok.
Değişir mi abim burada?
Değişecek, değişmesi lazım. Kızılay çadırlarını satıyorsa, kanı satıyorsa, bilmem neyi satıyorsa memleket mi kaldı kardeşim? Hayır kardeşim, bu Amasya'nın adamında bozuluk olamaz abi.
Burası ne yiyecek adam başka?
Mümkünat yok.
Ne yiyecek adam başka?
Bu şartlar altında hala bu ekonomide bu Amasya Recep Tayyip Erdoğan diyorsa bu Amasya'nın adamına yazıklar olsun.
Amasya'da ne yiyecek? Helal olsun lan.
Abim Recep, ah, Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Bence Recep Tayyip Erdoğan.
Al abim Amasyalı.
Yemin ediyorum ceketten anladım. Bak Allah belamı vermesin. Vermesin. Ceketten anladım. Vallahi anladım.
İşinize bakın, işinize.
<laughs> Duydunuz mu orayı? Dur.
Abim Amasyalı.
İşinize bakın, işinize. İşinize bakın. Burada siyaset yapmıyoruz.
Abim.
Sadece ülkemizin geleceği için, milletimizin geleceği için, vatanın geleceği için
Evet.
Burada siyaset yapmıyoruz kardeşim.
Cumhur
Erdoğan'a oy verilmesi gerektiğini söylüyoruz. Erdoğan'a oy verilmesini gerektiğini söylemek siyaset mi?
İttifakı'na mecbur vatandaşım, vatandaş olarak yani hakkım olarak oy vermek. Esnaf pazarcı arkadaş benim müşterim, benim de otelim vardır yan tarafta.
Diyor şey.
Tam siyasi saygı duyuyorum bak siyasete yani.
Yok diyor ki Amasya halkı e, Kılıçdaroğlu çıkaracak bu sefer ama.
Hayır, hayır, hayır. Siyaset yapmıyorum
Başladı yine seçim zamanı boş safsata mesaisi.
ama Tayyip Erdoğan'ı destekliyor diye düşünüyorum Amasya.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çünkü ülkemizin geleceği için mecbur Cumhur İttifakı'na oy vermek zorundayız.
O kadar.
Niye derseniz bak konuşabilirim değil mi?
Evet tabii ki.
Biliyorum lokum.
Yani kamera hangi şey bu? Hedim.
Biz YouTube kanalıyız. YouTube, Facebook, Magazin Pro.
Ha YouTube siz kendi yani, yani anket yapıyorsanız kardeşim bak beni bu bak şöyle şöyle söyleyeyim mesela Sayın Cumhurbaşkanımız bak ben gördüğümü söylüyorum.
Herkese soruyoruz. Anket yapıyoruz.
Hissettiklerime, gördüklerime şahit olduğum için diyorum. Yemin ederim sana her kapıya git, her haneye git. üç yüz elli T L para değil ama her vatandaşımıza sigortalı sigortasız bak ben bunu gösterebilirim. Her haneye bin üç yüz elli T L yardım yapar.
Göster.
Devlet mi yapar? Tamam yapar. Yapmak zorunda da değil. Ama
Abi anayasal bir zorunluluğu bu zaten devletin. Yani Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir devlettir. Ve de Geçim derdi olan, geçinemeyen ya da para kazanamayan vatandaşına yardım etmekle yükümlüdür. Bu zaten bir zorunluluk kardeşim ya. bin üç yüz lira yardım gönderiyormuş devlet. Wow.
Bunu Cumhurbaşkanımız bazı meclisten geçirdiği şeyleri halka yaptığı için halk sadece tutturmuş kriz var. Kriz yok kardeşim.
Aboneliğini hemen yenile, beni delirtme.
Krizi biz kendimiz yaratıyoruz. Kriz yok. Onu bir kere söyleyeyim ben. Bak gördün, gördün keyif kafe var, Çınaraltı var. Herkes yiyip içiyor. Herkesin işi gücü rast gelsin kardeşim. Ama şu anda altılı masaya eğer oy veriyorlarsa yazıklar olsun, lanet olsun diyorum mesela.
Teşekkür ederim.
Heh, biz bu Cumhur İttifakı'nı yürütmek
Benden de sana yazıklar olsun lan.
zorundayız kardeşim. Ölene kadar.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Tamam kardeşim, iyi akşamlar.
Te- sağ olasın. Abi merhaba. Buyurun size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu abi.
Neden abi?
İşte abi ondan. O yüzden.
Sevdiğiniz için diyor.
Baba baba baba. Fokuslandı hemen.
Sevdiğim için.
Teşekkür ederim.
Millet bitik abi, ekonomi bitik.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Nasıl bitik? Ekonomi bitikse sen bu köprüden yürüyerek nasıl geçiyorsun? Bu arada Amasya'nın bu köprü falan çok güzel olmuş biliyor musunuz?
İstanbul'dan geliyoruz. Amasya'da seçim anketi yapıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu diye soruyoruz. Vatandaş ne diyor burada? Daha önceden yüzde elli yedi Erdoğan'dı.
Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey, ben bir şey söylemiyorum.
Buyurun abim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Burada herhalde reistir derler.
Siz?
Reis derler. Reis.
Siz de mi Erdoğan diyorsunuz?
Reis yok reis.
Reis mi diyorsun teyzem?
Reis.
Abi yine kadın etkisi ya. Adam istemiyor, adam istemiyor ama kadının etkisinde yani belli.
Evet.
Neden?
Vallahi daha iyisini bilmiyorum.
Yapma teyzem.
Yok mu?
Yok.
Teşekkür ederim. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Olaylara karıştım ha.
Anket yapıyoruz Amasya'dayız.
Reis, reis, reis.
Neden Erdoğan?
Reis.
Neden?
yirmi yıldır.
Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Mukayese edilmez yani.
O kadar diyorsun.
Yani bunu tüm halk söylüyor. Sadece biz söylemiyoruz. Gerçekten öyle. Oy veren de vermeyen de bunu söylüyor yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Baba tabii ki.
Neden?
Yani ne diyeyim ben sana? Şimdi eskiden hastaneler yoktu. Hastaneleri yaptı.
Lan eskilerle kaç yaşındasın sen? Ne biliyorsun sanki?
Okullar iyi değildi. Okullar şu an on numara. Üniversiteler maşallah. Yani camiler. Adam çalışıyor, yapıyor abi yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Furkan o öyle. Onlar ay ayrılar onlar.
Abim Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu mu? Buyurun. Gel abi.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Neden? Buyurun abim gel abim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu? Tekrar soruyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yapılan hizmetleri görüyorsunuz abi. Adamlar ne yapsın? Ölümüne reis.
Siz?
Bak yine.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya bir de onu görmek istiyorum.
<laughs>
Kemal Kılıçdaroğlu'nu vermek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olsun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan duruyorken Kılıçdaroğlu'nun ne işi vardı?
Neden abim Recep Tayyip Erdoğan?
Nasıl neden o? O gittiyse Türkiye bitti demek.
Nasıl bitiyor abi?
Gerçekten bitti demek.
O kadar görmek istiyorum ki yüz ifadelerinizi.
Bugüne kadar hani ya Türkiye'nin bir geliştiğini gördünüz mü? Gördünüz mü? Söyle bak. Var mıydı öyle bir şey? Sana soruyorum.
Evet biz de cevap vermiyoruz abim genelde.
Niye vermiyorsun?
Abim iki tarafa da vermiyoruz ki yanlış anlaşılmasın. Şimdi cevap versem diyorlar ki C H P'li, cevap vermesem A K P'li, o yüzden tarafsız davranıyoruz abi.
Kardeş, Tayyip Erdoğan gittiği sıra Türkiye'nin sonu gelmiştir.
Evet.
Bu adamın title'ı ne acaba?
Gerçekten sonu gelir mi?
Tabii gelir.
Yani on dört Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu kazansa Türkiye bitiyor mu abi?
Tabii, tabii bitiyor.
Niye bitiyor abi?
E bir deneyin görün.
Bu caddede gezme şansınız yok.
O kadar diyorum.
Aynen öyle.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İstanbul'dan geliyoruz.
Bu adamın işi ne acaba?
Amasya'dayız. Seçim anketi yapıyoruz.
Çok merak ettim.
Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu diye vatandaşa soruyoruz. Düşünceniz nedir?
Ya şu an karışık bir durum açıkçası. Bizim de kafalarımız karışık ama Kılıçdaroğlu'ndan, evet önceden Erdoğan'daydık.
Daha önce Erdoğan diyordunuz. Şimdi?
Daha önceki iki dönem. Şimdi Kılıçdaroğlu ağırlıklı düşünüyoruz. Bakalım, karışık bir durum. Yani seçim de yakın.
Peki.
Aslında gönlümüz bu sene seçimin hiç olmaması şu durumlardan dolayı ama siyasete dahil olamıyoruz ister istemez.
O zaman on dört Mayıs sabahı kime kullanırız?
Şu an e, Kılıçdaroğlu diyoruz. Evet.
Sadece ekonomik açıdan mı?
Genel olarak ya son son dönemki e,
Abi bana anlatır mısın? Finlandiya'yı neden kabul ettik? Rusya'nın İsveç'e kara harekatı şansı kaldı mı? Dış işlerinde haritayı açıp bakan yok mu? Abi o siyasi bir hamle ve taraf gösterme çabası. Yani orada amaç Finlandiya'yı içeri alarak İsveç'i de aynı şekilde Rusya'yı tamamen çevrelemek amaçlanıyor orada. Yani orada işte kara harekat şu bu falan sebep değil yani. İsveç'i yola getirme şansımız çok düştü. Yani İsveç ne kadar yola gelecekti acaba? İsveç'te ayağını denk alsın kardeşim yani. Terörist maymunları kendi ülkesinde barındıracağına hak ettiği cezaları versinler. Bütün Avrupa bunları P K K olarak tanıyorken onların militanlarını ülkesinde beslemeyecek, bu kadar. Ben de gidiyorum İsveç'i protesto etmek için ha deodorant sıkacağım şimdi.
şeyi son beş seneyi
Bence de mantıksız değil. İsveç'i de İsveç bu konumda biraz yanlış yalnız kaldı. Bir de Finlandiya mesela hemen satış koydu. Kıçına tekmeyi koydu gitti.
görüyoruz. İşte biz de yeni evli çiftiz. Şu an Amasya gibi yüz bin nüfuslu yerde yedi bin liralık kira ev arıyoruz. Yeni tuttuk.
Amasya'da yedi bin lira ki.
Evet, evet.
O kadar kötü.
Sebebini bilmiyoruz yani. Bir değişim şart diyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Mutluluklar dileriz. Merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden?
İşte.
Sadece işte olduğu için mi? Siz abi.
Baba ben hiç girmeyeyim ya.
Gel abi, niye oy kullanmayacağım mı?
<laughs> Kullanacağım.
Abi Taylan Yıldız meselesi konuşuldu. Bana da İYİ Parti'den İstanbul'dan biri ulaştı. Ya mesaj atmış bana. Ee, İYİ Parti'de şöyle bir kriz olmuş. İYİ Parti'de denmiş ki kimse mevcut görevinden istifa etmesin. Görevinde kalsın. Ee, bununla alakalı bir e, bildiri gelmeden de hiçbir hareket yapmasın. İnsanlar istifa edince parti içerisinde bir tepki oluşmuş. Ee, ve de işte bu ön seçimlerde teşkilatlı bir şekilde olmak önemliymiş. Yani destek sağlamak, yanında birisinin durması önemli bir meseleymiş. Ee, Taylan Yıldız'ın da partiye kattığı kişiler genelde on sekiz yaşının altındaymış. Bu meseleden dolayı Taylan Yıldız biraz geride kalmış. Mesele bu yani. Birisi bana ulaştı onunla alakalı.
Kime kullanacağız?
Cebim hepimiz kullanacağız.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Amasya'da İstanbul'dan geldi.
Sen
Bu olayı gördüm, bakarız şimdi.
şimdi bana neyse
Gençlik kolları diye bir şey var biliyor musun?
konuşayım mı konuşmayayım bilmiyorum da.
Amasya halkı ne düşünüyor? yüzde elli yedi almış bir önceki seçimlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi
Vallahi babacığım ben sana şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ya bu konularda ben pek konuşmayı seven bir adam değilim de. Şimdi yeni jenerasyona, Z kuşağına, gençliğe baktığımız zaman ki ben de Z kuşağına giriyorum yani yaşım çok büyük bir insan değilim. Ee, ama şimdi Kemal Kılıçdaroğlu mu diye sorarsanız veya işte Tayyip Erdoğan diye sorarsanız hani bir insana ha istersen sağ elini kes istersen sol elini kes demiş olursunuz. Ya benim gönlüm de oyum da ikisinden yana değil.
Belki de
Hani
Muharrem İnce mi?
konsil.
olabilir ya duruma göre düşüneceğiz ama yani ben Kılıçdaroğlu'na da Tayyip Erdoğan'a da vermeyi düşünmüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim.
Büyük ihtimalle büyük ihtimalle son ikiye ikisi kalacak. Oy kullanır mısın?
Rica ederim Spaceman.
Sanmıyorum ya, kullanmam herhalde.
Kullanmaz mısın?
Ya o durumda ben kullanmak istemem. Kimsenin vebaline girmek istemem yani.
Sadece Muharrem İnce'ye veririm diyorsun.
Yok sadece o demiyorum hani diyorum ki yani ha, ben diğer adaylar arasında düşünürüm hani, aklım, hani aklıma hangisi yatıyor, mantıklı kim geliyor ona söylerim yani.
Ya da diğer adaylar. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim, kolay gelsin.
Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Her şey için görüyorsunuz.
Sağ ol abim. Abim merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Geliyor.
Başka bir seçenek yok mu?
Geliyor.
Son ikiye ikisi kalsa.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
yirmi yıllık tecrübe diyelim.
Bu yüzden.
Güven diyelim.
Peki seçenek olsaydı kimi seçerdiniz?
O seçeneğe bağlı.
Var mı kafanızda şu olsa?
Yok, şu anda yok.
Yok.
Öyle bir seçenek yok. Olmadığı için zaten direkt isim verdim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz Amasya halkına. Var mı düşünce?
Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Neden? Var mı bir nedeni?
Ben hayır. Ben demiyorum.
Siz ne diyorsunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişsin artık.
Değişsin diyorsunuz.
Evet.
Neden değişsin? Ya da neden değişmesin? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Başkan Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Kumar masasına verecek değil o oyu. Tabii Başkan Erdoğan.
Teşekkür ederim. Abim vermiş olduğu oyla Amasya'daki anketim sona ermiştir. Teşekkürler.